Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'a yeni gelen güncelleme ile hakkında konuşacağız. Neler değişti, neler değişmedi. Evet. Önce kupa yolundan başlıyorum arkadaşlar. Kupa yolu ta öyle bir uzadı ki arkadaşlar. Bakalım. Evet, iki bin, beş bin. Ondan sonra üç bin. bin öyle bir uzadı arkadaşlar. Sonuna gelemiyoruz. Hemen hızlıca. Evet arkadaşlar. Ondan sonra savaşçılara giriyoruz. Tüm savaşçıların rozet şeyleri açtı. Savaşçı rozetleri açıldı. Ondan sonra arkadaşlar Crow çok değişmiş arkadaşlar. Kafası falan çok değişmiş. Üstü değişmiş arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar alan e, Brawl Stars'ın görseli falan değişmiş arkadaşlar. Bir de bakalım başka var mı? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir güncelleme daha gelecek. Yeni karakter gelecek. Evet, çift hesaplaşmada. Süper şehir saldırısı da geldi arkadaşlar. Dinozor dinozor artık boss boss robotu yok arkadaşlar. Süper şehir saldırısında dinozor var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce bir hesaplaşma oynayalım. Tek baş tek bir hesaplaşma oynuyoruz. Karakterimi bakayım arkadaşlar. Karakterimi bir bir yapıyorum. Evet, oynuyoruz şu an arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar, bu, bu görsel de değişti. Daha güncelleme gelecek arkadaşlar. Ben Bibi Bibi hadi. Gel sen buraya. Gel. Öldü. Öldü. Evet arkadaşlar. Sonuncu oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir dakika video için abone olmayı